Yo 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 yo. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün de diş tamiri yapalım. Bakalım. Aa, aa ne güzel dişlerin varmış senin. Biraz temizleyeyim dur. İlk önce şu çürüklerini alayım ulan. Aa, gel buraya gel. Allah, gel. Gel buraya çürük diş. Aa, çürük dişi bir türlü alamadım ya. Heh, geldi. Şimdi bakalım. Ulan ağzım osuruyor. Aa, bu ne? Bu ne lan? Ha, diş yapıştırdım. Ağzına diş yapıştırdım resmen. Ulan ağzımda bunun osuruk çıkıyor. Onu nasıl temizleyeceğim? Dur. Ağzındaki osuruğu bir temizleyelim. Ağzından osuruyorsun resmen. Nasıl bir çocuksun sen? Uslu çocuk ol. Şimdi bir çürükleri temizleyelim. Aa, ağlama ağlama ağlama. Ağlama. Çürükleri temizliyorum sadece. Burnuna gelmiş olabilir biraz. Lütfen ağlamanı istemiyorum. Geçti geçti geçti. Bir daha, bir daha çok şeker yersen. Of. Sızlanmayı bırak biraz. Oh. Bak bak bak, cillop gibi oldu ya. Ah. İyice iyice temizleyelim şuraları. Şuraları iyice temizleyelim. Oh, cillop gibi oldu. Bak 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 bak. Uslu çocuk olacaksın bundan sonra. Heh. Bak bak bak, çok temiz oldu. Şimdi biraz fırçalayayım bakayım. Oh. Ah! Ağzın sıçıyor. Ağzın sıçıyor. Ulan iki çürük kalmış. İki çürük kalmış. Onları da alalım şimdi. Bak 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 bak. Aa, gözüne geldi yanlışlıkla. Yanlışlıkla gözüne geldi. Ah! Şimdi de uhu, saçını da biraz dökeyim. Biraz dökeyim kendine gel. Saçın bok gibi. Çürük kalmış burada. Ya oğlum. Sen, sen nasıl bir çocuksun ya? Bu kadar şeker yersen. Doktorları uğraştırırsın. Bak iki saat uğraştırıyorum. Ağzında sıçıyor zırt pırt. Bu ne oğlum, ağzındaki ne? Al lan. Lan. Bitmedi mi şimdi? E? Tamam, bunu yaptık. Hmm, burada bir kirlilik var. <laughs> Bu sefer de başka bir çocuk geldi. Şimdi bir çürüğünü alalım şimdi. Ah! Ah!
Gel buraya gel gel. Çürük. Çürük. Ah. Ah. Ne zor bir çocuk, çocuk musun ya? Çürüğüne bak. Bir tokat çekeyim mi sana? Ah, şimdi bir yapıştırıcılığımı dişine yapıştıracağım bunu. Bu yapıştırıcıyla mı yapıştırıyorum ya? Yapıştırıcıyla yapıştırıyorum. Evet, bir yapıştırayım bakayım. Ha? Ah, ağzım, senin de ağzın osuruyor. Al temizleyelim ağzındaki osurukları. Bu osuruk giderici benim icat ettiğim bir alet. Evet. Senin saçın güzelmiş. Önceki kızın bok gibi görmen lazım. Çıkışta karşılaşırsın. Ah! Ah! Şimdi biraz fırçalayayım. Ah, ağzın sıçıyor. Senin de ağzın sıçıyor. Bu ne oğlum? Hepinizin ağzı sıçmak zorunda mı lan? Ah! Ah! Bak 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 bak. Çok dikkatli yapıyorum. Çok dikkatli yapıyorum. Görüyor musun? Ah! Pardon. Yanlışlıkla gözüne geldi. Tamam. Tamam, ağlama ağlama. Geçecek. Sorun yok. Bak ne güzel temizliyorum diş. Dişlerini ne güzel temizliyorum. Bak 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 bak. Bak ama böyle bir daha şeker yersen ağzına sıçarım bak. Sana diyeyim. Ağzına sıçarım. Bak bak iki saattir uğraştırıyorsun beni. Bak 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 bak. Lan sıçma artık, sıçma. Şu suyu da temizleyeyim. Sıçma artık. Öf. Makine almıyor ya. Sonra sudan makine geçmiyor. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Nasıl bir çürüklerse artık. Aferin çocuk. Az kaldı, bitti. Gidebilirsin. Sıradaki hastayı alayım. Lan! Lan öyle mi sen? Seni geçen de temizlemedim mi? Aa! Aa! Ulan. Ulan şeker yemeden duramadın mı yine? Aslında bir tane daha da yapıştırıcıyla diş bağlayayım mı? Sen aklın başına gelsin. Nerede yapıştırıcı? Yapıştırıcımı getirin. Yapıştırıcımı getirin! Yapıştırıcımı getirin! Gel- geliyor mu? Tamam. Bekliyoruz biraz. Evet. Geldi. Temizlemiyorum lan. Çık buradan. Geçen hafta temizledim sana. Ulan sana demedim mi şeker yemeyeceksin? Dur bekle. Tekrar hadi tamam. Bu seferlik bizden olsun. Bak bak ne güzel temizliyorum. Bak çocuk. Şeker yedikten sonra dişlerini fırçalaman lazım. Sonra böyle bok gibi bir görüntü oluşuyor. Üzülebilirsin. Senin için diyorum. Çünkü ben temizlerim. Benim işim bu. Bak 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 bak. Bak bu makineyi ben icat ettim dedim mi sana, değil mi? Sana da dedim mi? Bak. Makineyi ben icat ettim. Bak. Aa! Aa! Gözüne mi geldi? Pardon, tamam, özür dilerim. Bir daha gelmeyecek. Dur suyla atayım ulan. Ulan. Bu ağzınızdaki ne lan? Tamam geçiyor. Evet, o arada ben bunu temizleyeyim bir. Oh. Oh. Ulan ne güzel temizliyorum ya. Ne güzel temizliyorum. Kıymetimi bilin bak. Oh. Oh.
Bugün yine bir izliyorum. Bak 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 bak. Bu çürükler var ya, bu çürükler kadar inat, inatçı bir şey yok hakikaten. Geç lan.
Kızı rahat bırak. Anlıyor musun çürük? Anlıyor musun?
Kızı rahat bırak. Küçük çocuk da o. Ağzına kadar osursa da o daha çocuk. Anlıyor musun? Aa! Çürük. Heh. Tamamdır. Son az kaldı, ağlama. Ağlama. Tokat yapıştırırım sana. Az kaldı diyorum. Son iki dişin kaldı. Tamam, aynen. Lan! Aa, makine çalışmıyor. Ha, tamam, çalışıyormuş. Tamam. Son bir nokta kaldı. Noktayı da alayım. Uh, uh, cillop gibi oldu. Uh. Lan oğlum. Siz bitmez misiniz lan? Bir tokatı yapıştırırım bak. Lan yine mi? Lan ne oluyor lan? Size dedim siz dişlerinizi fırçalayın değil mi? Siz dişlerinizi oh, fırçalamazsanız böyle olur işte. Acımayacak. Acımayacak. Ağlama. Ağlama, tokatı yapıştırırım bak. Bak. Tamam, sakin ol, sakin ol, özür dilerim, tamam. Tokat attığım için özür dilerim, pardon. Yapıştırıcımı getir. Bak yine yapıştırıcımı getirmiyorsunuz. Yapıştırıcımı getir lan. Tamam. Ufak bir, ufak bir bak bak fırçalıyoruz böyle. Fıç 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 fıç. Bak dişlerin arasını, dişlerin arasını, dişlerin arasını. Araya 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 araya. Bak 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 böyle yuvarlak yuvarlak fırçalamak artık yanlış bir şey. Bak size öğreteceğim doğrusunu. Bak eve gittiğin zaman şöyle yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı, yukarıdan aşağı gözüne girmesin böyle. Aa! Gözüne girmesin, tamam mı? Şöyle yukarıdan aşağı gözün yanabilir yoksa. Şimdi bak böyle değil. Bu yanlış, bu yanlış bir şey. Bak ben şu an yapıyorum sana ama bu yanlış. Bunu yapma evde. Yuk aşağıdan yukarı, aşağıdan yukarı yap sen. Sen aşağıdan yukarı yap evde. Evet, şimdi buna geçtik. Bak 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 bak. Bak bak demek böyle durunca daha hızlı oluyor lan. Bak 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 daha hızlı bitti sanki bak. Lan nokta kaldı. Bak o noktanın ben... Aaah! Nasıl sıçarım ha. Bak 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 bak. Virüslerin, mikropların içine doğru giriyoruz. İçine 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 doğru giriyoruz. Evet. Şöyle. Bu makineyi sana verirsem evde kendi dişlerini de tamir edebilirsin, biliyor musun? Evet. Nasıl tamir edeceğim? Şöyle bunu makineye bağlıyorsun, fişe takıyorsun, tamam mı? Sakın kulağına falan değdirme böyle. Yoksa aaaa! Sonra böyle acıyabilir. Bak pardon, yanlışlıkla vurdum. Acıyabilir. Onun için evdeyken yani makineye bağladığın zaman yanından anne olsun. Sonra makine alıyorsun ve dişlerini temizliyorsun şöyle. Sakın bak kulağına böyle götürme. Aa! Aynen. Tamam, öyle götürme, tamam mı? Sonra yoksa acıyabilir.
Evet. Evet, olayımız bitti. Olayımız bitti. Şimdi bak. Bak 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 bak. Senin yine, senin yine ağzın bir şeyler çıkarıyor bak. Bak yine ağzınız bir şeyler çıkarıyor. Bak sizi iki kere de muayene ettim. Şu ağzı... Ulan! Lan kablo! Çık lan! Lan! Heh, tamam yine fırça... Fırçalamama gerek yok hele boşa. Bak ağzına osuruklar çıkarıyor. Bak ben bu şeyleri sevmiyorum. Ağzınızı fırçalayıp gidin. Tamam, fırçalayıp gideceğim bir dahakine. Aferin. Şimdi eve git ve dişlerini düzenli fırçala, tamam mı? Tamam, tamam fırçalayacağım. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar. Abone ol! Abone ol! Like at! Patlat lan! Patlat butonları, patlat, yorumları patlat!